Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için Koç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili koçlar. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet. O dipte gördüğüm, bakın size de göstermek istiyorum. Yarım bir ay var. Sanki böyle geçmişle ilgili bazı şeyler hayatınızda aydınlanacak. Sanki bir ışık arıyorsun, böyle bir nefes arıyor gibisin ama belki de geçmiş dediğim, bakın bir gün, 10 gün, bir yıl önce bilemiyorum. Buradaki bir sorunu halledeceksiniz. Bir rahatlama olacak diyebilirim. Bir sıkışık durumda kalmışsın. Sanki iki hane arasında kalmışsın, ortada kalmışsın gibi. Ama ne orası yuvan gibi ne de orası yuvan gibi. Yani tam böyle arada kalmışsın. Hani yuvanı yolunu bulmaya çalışıyorsun. Böyle kafanda da bazı şeyler var, iş planları var. Bilmiyorum bu sefer başaracağım dediğim bir şeyler var ama inşallah önce bir yuvanı yolunu bulacaksın. Daha sonrasında bu kafandaki olan şeylerle başarıyı yakalayacaksın. Maddiyatla ilgili. Maddiyatla ilgili bilmiyorum, sanki böyle bir işten ayrılma, işle ilgili bir sorun. Hani bir şeyler yaşıyor gibisin ama tekrardan bir toparlaman olacak. Ya da böyle bir şey mi düşünüyorsun bilemiyorum ama tekrardan bir toparlama olacak. Evet, karşıda böyle iki kişi birbirine ellerini kaldırmış bay bay yapıyor. Sanki böyle bir ilişkiyi mi sonlandırıyorsunuz ya da bilemiyorum, hani kızdınız, kendinizce engellediniz mi, bir şey mi oldu bilemiyorum ya da o mu engelledi, böyle hani elinizi kaldırmışsınız bay bay yapıyor gibisiniz. Belki de birini yolcu ediyorsunuz. Yani böyle bir arkadaşınızı, sevdiğiniz evladınızı belki de yolcu ediyorsunuz. Olabilir ama diğer ise de buysa da, yani iki söylediğimde de bir ferahlık, bir rahatlık olacak ve rahat edeceksiniz. Onu söyleyebilirim. Böyle için ruhun sıkılmış bu aralar. Yani şöyle söyleyeyim sana. Etrafın kalabalık, insanlar var ama sen sanki böyle aradığın bir şeyi bulamıyor gibisin. Sanki sevdiğin yanında yok gibi. Sanki yalnız hissediyor gibisin. Sanki maddiyatla ilgili bilemiyorum ama yolunu yönünü biraz kaybetmiş gibisin. Ama inşallah hani bu dar zamandan böyle çıkacaksın. Evet, bir sahil gözüküyor. Sahilin kenarında böyle bir bank var gibi, resmen onun üstünde oturuyorsun. Yani burada bu bana ferahlıktır, rahatlıktır. Hani iyi ki gitmişim, iyi ki yapmışım dediğim bir şeyle karşı karşıya kalacaksın. Bir ferahlama ve bir rahatlama. Belki zorlu günlerden sonra bir rahatlama olacak. Belki bir ilişkiden sonra bir rahatlama. Belki bir barışma olacak. Bilemiyorum ama bir rahatlama hissedeceksin. Evet, kısa bir yolculuğun var. O kısa yolculukta da sanki böyle Şöyle söyleyeyim, maddiyata doğru gidiyorsun. Yani burada bir imza atacaksın. Bir imzadan sonra alacağın bir para var. Artık miras davası mı bilmiyorum, bankayla mı ilgili, başvurduğun bir yerle mi ilgili, bu kısa yolculuk bilemiyorum. Belki devlet kapısıyla ilgili olan bir paranı alacaksın ve bu seni gerçekten rahata çıkaracak. Çok özlediğim biri var. Gerçekten böyle gözünde yaş yollarına bakıyorsun. Yani gerçekten onu çok özlemişsin. Ama onun da sana karşı sevgisi ve alakası var ama sanki böyle hani gel diyorsun gelemiyor gibi. Yani gelemiyor. Yani bir şey var. İkiniz de üzgünsünüz ama senin gözünde yaş çok fazla. Gerçekten yanında olmasını istiyorsun herhalde. Ama elinde değil gelmek. Artık yurt dışında mı, cezaevinde mi bilemiyorum. Ya da işte başka bir ailenin yanında mı bilemiyorum ama gerçekten gelmek istiyor ama maalesef ayağından bağlı gelemiyor. İnşallah çok yakın zamanda kavuşursunuz diyeyim. Evet dostlarım, ortada bir masa kenarında insanlar var. Burada sanki arkadaşlarla ya da kendi ailenle hani bir yere gidip sanki böyle bir oturma gibi bir olay yaşayacaksınız. Herkeslerden de sakladığınız, yani mesela size soruyorlar nasılsın, iyiyim ama o kadar böyle içinde sakladığın sorunların, sıkıntıların var ki belli etmek istemiyorsun. Kimisi dosttur, kimisi düşmandır. Belki oh diyecek, belki benimle ağlayacak ama bu benim içimde kalsın. Kimseye derdimi, sırrımı söylemek istemiyorum. Dışarı vermek istemiyorsun. Çok eski bir dostundan bir haber alabilirsin. Sanki böyle hani şimdi gençler var ya böyle gizli hesaptan, fake hesaptan sanki sizi takip ediyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Ama onunla böyle bir küsmüşsünüz, bir kavga mı ettiniz, küstünüz mü? Ama şu anda o eski dostu sen özlüyorsun, o da seni özlüyor. Yani bir erkeksindir, arkadaşındır, çocukluk arkadaşındır, bir kızsındır, yine aynıdır. Hiç fark etmiyor. Bayan ya da erkek olarak fark etmiyor. Eski bir dostunuz ve arkadaşınızı sanki böyle yanında olmak istiyorsunuz ama aranıza bayağı büyük bir çakıl dikeni girmiş. Yani söylenmeyecek sözler söylenmiş, gemiler yakılmış. Şu anda seninle birlikte o da aynı duygularda ama yani olmuyor. Ortada kocaman bir çakıl diken duruyor dostlarım. Evet, burada vinç, ya büyük bir vinç var. Böyle uzatmış yukarıya doğru. Böyle arabayla ilgili araba hayali mi olan var bilmiyorum ya da inşaatla mı ilgileniyorsunuz? Bir vinç ya da taşınma, yani bilmiyorum ama böyle genelde ben bu büyük arabaları gördüğüm zaman senin dar bir alanın varsa, bunlarla ilgili sıkıntın varsa, çözümleyemediğin bir şeyler varsa, inşaatla ilgili abla neyi çözümleyemeyeceğiz? Parasını vermişsindir, tapusunu alamamışsındır, belediyeden bekliyorsundur, müteahhite vermişsindir, sözünde durmamıştır, yarım kalmıştır. Bir kuvvetlenme olacak bu konuda. İşte bir kuvvetiniz olacak. Yani Şöyle söyleyeyim, bu konuyla ilgili güzel haberler alacaksınız ve rahatlama olacak. Yani de büyük demir benim için güçtür sevgili dostlarım. Evet. Evet, şöyle gösteriyorum. Sanki böyle bir çocuk ruhunuz içeriden çıkıyor. Yani böyle çocukla çocuk oluyorsun. Hani belki belli bir yaştasın ama genç biriyle genç, yaşlıyla yaşlı ama çocuk ruhun öne çıkıyor. Affedemediklerin de var. Sanki o çocuk ruhunu öldüren insanlar olmuş. Böyle affedemediğin şeyler de var ama diyorum ya, çocuk ruhlusun. Her şeyden çabuk mutlu olabiliyorsun. Çabuk barışabiliyorsun. Ama kızdın mı, öfkelendin mi de böyle sildin mi, hani siliyorsun. Çok gücendirmişler seni. Kalbin kırılmış, gönlün kırılmış. Hani böyle insan kızmıyor da kırgınlık oluyor ya, resmen onu yaşıyorsun. Yani kırılmışsın. Evet, burada şöyle söyleyeyim, bir para var ama paraya doğru bir gidiş var ama biraz daha zamanı var. İyi kazanacağın, sanki böyle bir iş mi planlıyorsun bilemiyorum ama bir yükselme olacak parayla ilgili. Yani iyi kazancın olacak. Evet, yeni bir ilişki, yeni biriyle mi tanıştın, ne oldu? Yeni bir ilişki var. Sanki birbirini tanımaya çalışan iki insan. Ortada bir kalp duruyor ama bakın arka tarafta bir kişi daha duruyor. Sanki iki kişinin arasında mı karar vermeye çalışıyorsun? Ya da ya o ilişkim yeni bitti, işte bu yeni birisi de karşıma çıktı, hani ne yapsam ne etsem gibi bir şeyim var bilemiyorum ama ya da karşınızdaki insanın arkasında bitiremediği bir ilişki vardır ama sanki birbirinizi tanıyorsunuz. Hani masaya oturulmuş, bak ben ciddi düşünen insan istiyorum gibi ilk başta böyle hani masaya hani derler ya, yumruğunu vurmuş, hani kendini net olarak belli etmişsin. Lay lay lom şeyler istemediğinde fazlasıyla söylemişsin ve karşındaki insan da bunu anlamış. O da bir ciddi bir ilişki istiyor. İnşallah yolunuz bahtınız açık olur. Evet sevgili arkadaşlarım. Şuraya baktığım zaman güzel bir kapım var. Bir kapı böyle ama nasıl biliyor musun? Öyle kolay bir işin olacak ki bir kapıdan gireceksin, diğer kapıdan çıkacaksın. Böyle seni zorlayan bir şey böyle kolay olacak. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Yani böyle bir kapıdan girip bir kapıdan çıkmak kolay olacak işlerle ilgilidir. Yani çabucak ya olmayacak, yine gideceğim işte, yine uzun sürecek gibi düşünürken aa ne çabuk oldu diyeceğim bir şey var. Evet, bir kişi böyle elinde resmen böyle bir kutu tutuyor. Bir hediye, bir hediye geliyor sanki. Ya da siz birine bir hazırlık mı yapıyorsunuz? Bir hediye ile ilgili sanki böyle güzel gelişmeler olacak. Belki de size bir paket gelecek, bir hediye gelecek ummadığınız anda. Ve bir insanın gerçek yüzünü görüyorsunuz. Dostum dostum demişsin. Herkesi geri itmişsin. Aileni, kardeşlerini belki dostum dostum demişsin ama bir şey olmuş. Onun gerçek yüzünü görüyorsun. Dost mu, düşman mı? O bir yerden de iyi oluyor. Çünkü gerçekten sana dost mu, düşman mı? Değil. Dost değil. Onu göreceksin. Ben şimdi ne dersem diyeyim sana hayal gelir ama dost değil. Evet.
Sevgili dostlarım, kimin yolunu gözlüyorum böyle? Böyle sanki böyle kollarını açmışsın, gelse de bir sarılsam diyorsun. Yani birinin yolunu gözlüyorsun ama o da böyle sana doğru sanki geliyor. Bir haberi geliyor. Sana doğru geliyor. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.